Kaç takipçisi var biliyor musun? O gece ikide yemek yapanın. yedi yüz bin. Benim kaç takipçim var şeyde, YouTube'da? Ne diyeyim size şimdi? Ya biraz canlanın, kıpırdaşın ya. Bir kıpırdaşın ya. Para mı topluyoruz ya? Allah için üye olun diyoruz YouTube'a diyoruz. Ya insanlarda heves yok, ilme merak yok. Paylaşılan videodan haberdar olayım, birine atayım. Ya.
Tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım dostlarım. Kanalımıza yeni özel tür lepistes geldi. Şimdi dostlar bu özel tür, şöyle elime alayım. Birazdan içini açıp bakacağız. Ankara'dan geldi bu paket. O kendisini biliyor. İsmini vermek istemiyor. Gerçekten kendisine Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yani ne desem boş artık. Biliyorsunuz bize bolca hediyeler göndermiş kendisi de. Ve bizi çok güzel bir insanla tanıştırdı aynı zamanda. Dostlar bu balığın e, geldiği yer bir pet shop. Ve ellerinde çok güzel e, özel tür lepistesler var. Aynı zamanda istediğiniz bir tür varsa getiriyorlarmış ve seksen bir ile sağlıklı bir şekilde gönderim yaptıklarını söylediler. Konuştuk, tanıştık. Kendileriyle sizlere güzel çekilişler yapma niyetindeyim. Vallahi konuştuk, bakalım çekilişler yapacağız, bilmem neler yapacağız ve bu abimizin Instagram hesabı var. Instagram hesabından girip ellerindeki özel tür lepisteslere bakabilirsiniz. İstediğiniz bir özel tür lepistes varsa sorabilirsiniz. Sadece lepistes değil, ciklet, çöpçü, vatoz, şu bu, malzeme, yem, her şeyi sorup öğrenebilirsiniz dostlar. Gayet de güzel gönderim yapıyorlar. Daha fazla uzatmadan şöyle bir o zaman paket açılımını yapalım. Şu canavarları dışarı çıkartalım, bakalım nasıl görünüyorlar. O zaman şöyle kamerayı da buraya sabitleyip açacağım. Elim yara, bu taraf elim, hiç iç tarafını göstermeyeceğim sizlere. Çok fena yaralandım. Normalde sargıda da şöyle yapalım. Şurayı da hemen bir açayım. Evet, buraları açabildim bıçakla ve şöyle paketimizi çıkarıyoruz. Çok güzel çıkıyor. Evet, o katman poşeti de böylelikle söktük ve kutu açılımımız burada tamamlandı. Şimdi sıra balıkları incelemeye geldi. Hadi gelin bakalım. Şimdi tabii stres altındalar, yeni geldiler ama şöyle genel anlamda bir gözlemleyelim. Şimdi ben günlerdir zaten arkada e, bahçedeki akvaryumlarla uğraşıyorum. Bu yüzden e, bunların yeri çoktan hazır arkadaşlar. Şöyle bir oturalım. Tabii burada çok fazla belli olmuyordur ama şöyle çıkartıp bakalım hatta. Sonra akvaryumun içerisinde inceleriz. Şöyle göstereyim. Galaxy Blue Mozaik dostlar bunlar. Bizim mavi ivory'leri çok benziyorlar. Çok andırıyorlar. Ve daha da beneklileri tabii. Şöyle, şöyle nasıl görünecek? Şöyle daha iyi galiba. Akvaryum içerisinde de bol bol inceleyeceğiz bunları. üç erkek üç dişi olarak gönderilmiş. Ve bütün balıklar daha genç damızlık. Şöyle baktığınız zaman anlıyorsunuz zaten. Kuyrukları, üst kanatları daha yeni yeni açılıyor. Ve gayet sağlıklı görünüyorlar maşallah. Dişilerin karnında E, sperm aldıklarını görüyorum. Ayrıca çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Hem aracı olan çok sevdiğim abimize hem de gönderen Pet Shop'a çok teşekkür ederim. Ben şimdi balıkları bize gönderen Pet Shop'un sizlere ekrana Instagram sayfasını daha önce de yerleştirmiş olabilirim. Ekran görüntüsünü de şimdi koyacağım.
Dostlar kendilerine gidip soru sorabilirsiniz Instagram'dan. Şimdi balıkları aşağı indireceğim. Akvaryumda bir alıştıracağım. Sonra detay detay beraber izleyeceğiz. Ancak sizlere bir şey söylemek istiyorum. Benim bir ikinci kanalım var yani. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Benim bir ikinci kanalım var. Orada yeni bir oyun serisine başlıyorum ama böyle film gibi bir oyun. Yani izlerken sanki film ya da dizi izliyormuşsunuz gibi olacak. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Oyunda e, orta çağda böyle bir ormanlık alana gidip yerleşiyorum. Orada kendi evimi yapıyorum. Kendi tarımımı, kendi hayvancılığımı yapacağım. Ve orada kendimi geliştirip avlanıp böyle bayağı bir yerleşim yerinden sonra krallık kuracağım. Böyle çok güzel bir oyun dostlar. Böyle bildiğiniz hikayesi de olan bir oyun. Aslında oyunun bir hikayesi var ve hikayeye göre ilerliyoruz. Ama neler neler var. Orada beslediğimiz hayvanlar da olacak böyle. Yavruları olacak, doğum yapacaklar. Biz de evlenip çoluk çocuğa karışıyoruz orada. Neler neler. İzlemek isterseniz şu an ekrana getirdim zaten. Ee, ikinci kanalıma sizleri mutlaka bekliyorum. O videoyu şöyle izleyeceksiniz. Çayınızı kahvenizi alacaksınız. Oturacaksınız dostlar. Benle beraber şöyle bilinmezliğe doğru kaybolup gideceksiniz. Vaktiniz olursa izlemek isterseniz ikinci kanalıma herkesi davet ediyorum. O halde videoya devam edelim. Evet dostlar, aradan saatler saatler geçti. Ee, size ilk kargonun gelip paket açılımı yaptığımda öğlendi saat on bir buçuk on iki civarı mıydı neydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda saat sekiz buçuk dokuza geliyor. Bayağı oldu şimdi. Burada ne var? Burada efsane beş bölmelimiz var. Bunu şimdi kurmadım. Aslında ben bunu, ya Allah kalbimi biliyor. Gerçekten bunları bana gönderen abimiz de gerçekten çok güzel bir insan. Onun da iyi niyetinden midir nedir bilmiyorum. Size aslında bu video şöyle bir video olacaktı. Buraya beş bölmeli akvaryumu kurdum. Ya birkaç değişiklikler yaptım. Bunu kurarken size video çektim. Bahçeye bir akvaryum kurdum. Bahçeye lepistes akvaryumu kurdum adlı bir video daha gelecekti. Onlar gelecek bu arada. Bunu hazırladım. Bayağı bir burada günlerdir durdu. Suya oturdu. Bilmem ne oldu. Hatta daha oturmadı. Oturmaya başlıyor. Sonra dış filtreyi buradan hortumunu değiştirip dış filtreyi buraya kurdum. İlk günlerdeki gibi benim kanalın ilk izleyicileri, eski videolarımı izleyen insanlar şimdi zaten hatırlayacaktır. İlk bu hikayeyle başladık. Bunu kurarken de anlatmıştım zaten. İlk zamanlardaki gibi buradan emiş şey veriş borusunu, buradan da emiş borusunu koydum. Bu böyle komple bir sirkülasyon olacak. Debisini de arttıracağım daha. Hortumla alakalı değişmeler yapacağım. Bu hortum olmuyor çünkü. Bu hortumu değiştirmem lazım. Yani dış filtreye bildiğimiz bahçe hortumu taktım. Şimdi bunun dışında gelelim balıklarımıza. Arkadaşlar bu balıklar abimin söylediğine göre Galaxy Blue Mosaic diye geçiyormuş. Ancak şimdi bana hak vereceksiniz. Bizim mavi ivory'lerin neredeyse aynısı gibi. Şöyle göstereyim. Su bayağı artık kirlendi haliyle. Bizim mavilere çok benziyorlar. Yukarıda paket açılımında gösterdim diye hatırlıyorum. Artık aradan saatler geçti. Ama şimdi daha detaylı görelim. Tabii suyu bayağı pis şimdi. Ben bu sudan alacağım. Bunları kovaya koyacağım ve aşılamalarını yapıp yeni yerlerine alacağım. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Bu, bu burada bir dursun. Şimdi dostlar heyecanlıyım. Sesimden anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum. Gerçekten heyecanlıyım çünkü burada beş bölmeli akvaryumu eski günlerdeki gibi canlandıracağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu akvaryumu böyle karşımda görmek bana neler ifade ediyor anlatamam sizlere. Benim eski izleyiciler bilirler. Şimdi bu balıkları alıp bir kovaya yerleştireceğim. Sonrasında zaten aşılamaları yaptıktan sonra görüşürüz.
Evet, şu an saat on. Bayağı oldu ekleyeli. Şöyle bir girip bakalım son duruma. Arkadaşlar. Şimdi metilen mavisini buraya bıraktım, koydum. Balıkları metilen mavili suda e, yeterince beklettim arkadaşlar. Zıplamasınlar diye üzerlerine file koydum. Çünkü bunlar benim maviler gibi fena zıplıyorlar. Buraya da her ne olur ne olmaz diye pipo filtre ekledim arkadaşlar. Aynı zamanda dış filtre çevirirken bir yandan da pipo filtreyle destekliyorum burayı. Evet, şimdi balıklarımızı e, ilaçlamadan sonra aşılamalarını yapacağım ve yeni yerlerini alacağım. Bayağı uzattım ama dostlar bu iş kolay olmuyor. Böyle birden lap diye balıkları atmak olmuyor. Ee, biraz temkinli davranmak lazım. Sizlere de böyle genç kardeşlerime de örnek olsun. Büyük ana geldik. Çoğunuz sardırmışsınızdır büyük ihtimalle buraya ama ben yine de şöyle sanki sonuna kadar izlemişsiniz gibi devam ettireyim. Şöyle sizlere görüntü alayım. Hatta şuradakinden. Ya bunlar bizim Ivory'lere o kadar çok benziyor ki. Cidden şöyle yani Ivory'leri buraya aldım desem çoğunuz fark etmezsiniz diye tahmin ediyorum. O derece benziyorlar. Sadece bunların galaksi özelliklerini taşıyan yüzeylerindeki e, farklı desenler kendilerini bir tık ele veriyor. Şimdi bunların dişlerinin karnı dolu ama bayağı e, şey var. Yavrulamalarına zaman var. Maşallah çok güzeller. Çok da gençler. Burada da çok güzel bir dişimiz var. Bu arada dişleri de benim Ivory'lerin dişlerine çok benziyor. Farkında mısınız? Bakın mesela benim eski videolardan Ivory'lerin e, elimde bol bol olduğu dönemlerdeki videoları izleyip kıyaslama yapabilirsiniz isterseniz. Gerçekten çok ciddi anlamda benzeme var aralarında. Yani Allah'tan başka bir şey isteseymişiz olacakmış demek ki. Uzun zamandır bu maviler hakkında E, ne yapsam ne etsem diye düşünürken işte Allah yani karşımıza çıkıyor, buluyor, getiriyor. O yüzden sürekli dedim ya, e, gönderen abinin kalbinin temizliği ve iyi niyeti gerçekten çok farklı bir şey. Ya bunlar kolay kolay, kolay bulunacak şeyler değil. Bu balıklardan bahsetmiyorum. Bu tarz insanlar, bu tarz olaylar, yaşanan bu tarz sürpriz e, gelişmeler kolay kolay yaşanacak şeyler değil. Bu yüzden bu kanalı, bu yüzden başıma gelen olumsuzlukları ya da olumlu şeyleri çok seviyorum. Şükürler olsun, her defa her ne olursa olsun şükür etmeyi bilmek gerekiyor. Gerçekten çok mutlu oldum bu türlere. Şu sarı lambayı da bir yakalım. Sarı lambayı yakınca arkadan ışık geldiği için balıkların rengi tam yansımıyor diye karaltmıştım ama şu an daha iyi gibi görünüyor. Hatta şu beyazı da yakalım. En son üretimhanede yakıp <laughs> burayı yakıyormuşum böyle düşünsene. Şimdi planım ne? Size onları anlatacağım. Maşallah.
Allahu Ekber!
Harbiden çok güzeller. Şu dişiye ayrı bir bayıldım bu arada. Şimdi bunlar ne olacak? Bunlar burada boylanacaklar. Daha bunlar çok genç bu arada. Böyle durduklarına bakmayın. Bunlar bile küçük daha. Bunlar burada boylanacak. Kuyrukları genişleyecek. Üst kanatları uzayacak. E, bedenleri de haliyle büyüyecekler. Bir tık kırgınlıkları vardı. E, olabildiğince o kırgınlıklardan onları arındırmaya çalıştım. Gün boyu bu saate kadar bu yüzden beklettim. Sizi de beklettim. Kendim de bekledim.
Uy maşallah.
Maşallah gözlerin ceylan gibi. Kurbanım la ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melik yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi veled-dâllîn. Amin.
Gerçekten çok güzel. Seyir keyfi de çok güzel bu arada. Şimdi burada planım ne? Bu akvaryumda eski günlerdeki gibi. Burada bir alışsınlar. Su düzeni iyice bir otursun. Dış filtre dönsün. Pipo filtre burayı bir çevirsin. Bunlar böyle bir oyalansınlar burada. Ardından. Şimdi ben bunlara da yine Serobacter Tabs e, ilacından uygulayacağım. Uyguladıktan sonra eğer varsa içlerindeki parazitler de bir dökülsün. Tamamen şöyle sağlıklı bir hale gelsin. Oha nasıl zıpladı? O anı gördün mü?
Abo bu deli mi?
Kamera gördüm bilmiyorum ama dişi geldi. Az önce bir zıpladı ama var ya tam şuraya kadar geldi. Yani olur da bu kadar olur. Olur da yemin ediyorum bu kadar olur. Benim mavileri getirdiğim eski videolarımdan görürsünüz. Dönüp bakabilirsiniz. Mavileri getirdim. Akvaryuma değil de o, o zaman böyle tabaklar vardı. Zıpladı erkeği son anda fark ettim. Hatta başta da yazmıştım ilk videolarımda. Ya bu kadar mı benzerse? Bak yine.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Ben bunların üstlerini kapatmam lazım. Böyle olmayacak. Yani bu mavilerde böyle bir durum var. Şimdi pipo filtreden diyeceksiniz ama pipo filtreden önce de zıplıyordu. Ben bunu size anlatacaktım da şimdi inanmazsınız diye anlatmamıştım. Böyle de karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar bu zıplamaları falan bir kenara bırakalım. E, planlara devam edeyim. Burada boylanacaklar. Biraz daha kendilerini bir geliştirecekler. Ardından bu süreçte tabii dişilerin karnı biraz daha dolacak. Buradan sonra bunları, dişilerini erkeklerinden ayıracağım. Sakin bir yer alacağım. Tabii dişlerini şöyle ayıracağım. Karınlarına bir bakacağım. En acil olanları ayıracağım. Belki de hiç e, umursamayıp direkt tak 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 böyle üç dişinin üçünü de tek başına buralara ayırabilirim. Biraz rahat etsinler, biraz nefes alsınlar diye. Çünkü erkekler fazlasıyla ilgileniyorlar. Sonrasında zaten doğum süreçleri başlar. Burada doğumhane oluştururuz. Doğumhaneden sonra yavruları toplarız ve yavruları buraya biriktiririz. Sonrasında döngümüz başlar ve beş bölmeli akvaryumumuz o efsanevi zamanlarına, o da özledi. <laughs> Bu da özledi. Gerçi malzeme de özledi. Cidden özledi. O özlediği günlere tekrar dönmüş olur. Dostlar ben gidiyorum. Gitmeden önce size söyleyeceğim bir şey var. Videonun başında söylemiştim ama ikinci kanalımda bir oyuna başladım. Film gibi oturun. Yani izlemek isteyenleriniz varsa film ya da dizi izler gibi oturun. Bir hikayenin ortasındayız. Tabii daha ilk bölümünü attım. Bir ormanda, bir nehir kenarında yerleşim yeri kuracağız. Sıfırdan başlayacağız. Ağaçlar kesip evlerimizi kendimiz yapacağız. Hayvanlar besleyeceğiz. Hayvanların yavruları olacak. Onları büyüteceğiz. Bilmem ne yapacağız. O kadar çok şey var ki hatta bir nehir var. Orada lepistes, ne güzel lepistesler beslenir falan diyerek o nehri keşfettim. Orada da balıklar var. Sıfırdan başladığımız bu oyunda krallık kuracağız. Oranın bayağı bir kralı falan olacağız. Oyunun vaat ettiği şeyler çok fazla. Gerçekten çok da güzel bir oyun. Böyle chill kendi halimde takılıp oynayacağım. Sohbet, muhabbet edeceğim. Gelmek, izlemek isterseniz ikinci kanalıma hepinizi bekliyorum. O halde kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz bunu hiç söylememiştim. Bildirime, çana tıklamayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz vallahi da memnun olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Emanet olun arkadaşlar. Abone olup o bir de parmak var. Parmağa basın, bir de zile basın zile. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.